Esselamu Aleyküm aziz dostlar. Sık sık geldiğimiz ancak bir iki yıldır çok sık gelemediğimiz, pek çok dersimizi akdettiğimiz Ebû'd-Derdâ Türbesi'nin girişindeyiz. Burada Yusuf El-Karadavi merhumun Köy ve Mektep Çocuğu Hatıralarım kitabının ikinci ciltinden bir ders akdetmek istiyoruz. Hararetli havalarda böyle bir dersi ahiret için azıktır diye akdediyoruz. Bizlere bu imkanı veren Allahu Teala'ya hamdü sena ve Resul-i Ekrem ve Nebi-i Muhterem sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz'e sayısız salatu selam olsun. Havanın şiddetli sıcaklığından dolayı yerdeki otlar kurumuş. Bismillahirrahmanirrahim. Dutlar belirli bir merhaleye gelmiş. Birkaç tane de bize nasip oldu. Dikenlerden Allah razı olsun. İsmail hocam buranın müezzini, bizim talebelerimizden, emeklerine sağlık diyoruz. Nar ağacı, Arap'ın tabiriyle hel şeceretur rumman bidunir rumman. Nar ağacı narsız olur mu? Biz Ebû'd-Derdâ Türbesi'nin başına gidiyoruz. Orada dersimizi yapacağız. Tabi bu mevkiye biz kızım Feyza Nur'un okulu karşısı buradan mezun oldu. Karşıdaki okul Bartın İmam Hatip Merkez Ortaokulu. Şu anda Ankara'da okuyor.
Bu hafta da benim misafirlerim, onlara eski komşularına bıraktım. Ben de dedim Ebû'd-Derdâ tarafında bir ders yapayım. Bugün dikkatimi çeken bir hadiste Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Esselamu aleyküm ya ehlel kubur diye selam veriyor. Biz de o şekilde selam verelim. Esselamu aleyküm ya ehlel kubur. Burada kedilerin de arzı endam ettiği bir yer. Suyumuz akıyor elhamdülillah. Üç İhlas bir Fatiha okuyalım. Burada pek çok kabir var. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad, Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad, Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad, Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad, Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Amin. Burada bir ekip temizlik yapıyor. Biz derslerimizi genelde cami içinde yapıyorduk. Burada Ebu Derda'nın türbesi var. Tabi burada Ebu Derda'nın Vücudu metfun değil. Ebû'd-Derdâ Şam Kadısı. Burada onun adına inşa edilen yani bir makam var. Bu makamın da nasıl inşa edildiğini burada bir rüya anlatılıyor. Türbenin nasıl yapıldığıyla ilgili Bartın'da bulunan Hazreti Ebû'd-Derdâ Türbesi ve Çakmakçı Hacı Ahmet Efendi türbe nasıl yapıldığını anlatıyor. Hazreti Ebû'd-Derdâ Türbesi'nin Kurtuluş Savaşı yıllarında büyük hizmetleri geçen, milli kuvvetlere büyük destek sağlayan Bartın Müftüsü Tostçuoğlu Hacı Rıfat Efendi tarafından yaptırıldığı bilinmektedir. Hacı Rıfat Efendi'nin türbenin etrafını temizleyerek güzel bir görünüm ile ortaya çıkmasını sağladı ve kabir onun zamanında bugünkü hale geldi. Daha yeni yıllara gelindiğinde ise Çakmakçı Hacı Ahmet Efendi'nin türbenin bakımını üstlenerek burada yaşadı. Halkın da yardımı ile mescit yapılmasını, güzel bir ziyaretgah haline gelmesini sağladı. Necati Altın Parmak Kaymakçı Ahmet Efendi'yi şöyle anlatıyor. Çakmakçı Ahmet Yemen'de yaptığı askerliği sırasında Kabe'ye gider ve hac vazifesini yerine getirir. Döndükten sonra Kurtuluş Savaşı yıllarında tekrar askere alınır. Çilingir olduğu için tüfek tabanca tamiri yapar. Bu işle uğraşırken bir gün Sakarya Nehri kıyısında bir arabanın altında uyur kalır. Rüyasında kendisini Bartın'da türbede görür. Yanına düşen bir top mermisinin sesiyle uyanır. Kendi kendine sağ salim Bartın'a dönersem Hazreti Ebû'd-Derdâ Hazretlerine hizmet edeceğim der. Kurtuluş Savaşı sonrası Bartın'a gelir. Aradan yıllar geçer. Bir gece yine kendisini türbede görür. Hazret Hani sen bana hizmet için söz vermiştin. Nerede kaldın der. Sabah ezan vakti eşiyle türbeye gider. Burada yaşar ve türbeyin ve etrafını mevcut hale getirir.
Tekneci Necati Altınparmak türbeye pek sık gider. Biraz ara verse Hacı Ahmet Efendi nerelerden diye ona takılır. Türbede saatlerce sohbet ederlerdi. Burada Ebû'd-Derdâ Hazretlerinin Şam kadısı, onunla ilgili hadis kitaplarına geçen rivayetler var. Ebu Derda'nın kim olduğu ile ilgili burada da bir levha var. Burada ekipler temizlik faaliyetlerine devam ediyorlar. Biz dersi başlatsak dersten bir verim alabilecek miyiz? Dutlar da burada olmaya başlamış. Peygamberimizin ifadesiyle dikilen bir ağacın meyvesinden yiyen insan olsun, hayvan olsun, o diken hakkında bir sadaka demektir. Bismillahirrahmanirrahim. Dutlar olmuş. Burada bir ders akdetmek istiyoruz. Zaman zaman ziyarete gelenler oluyor. Biz bir başlayalım bakalım. Rabbim neyler? Neylerse güzel eyler.